Evet, selamünaleyküm dostlar, beyler, ben Levent Boztepe. Bir tane havada kaldı. Onu beyler diğerlerini seyrettik. Ümit abimin yanına geldik. Ümit Razi beyler. Ümit abi de meşhur ettik biliyorsunuz.
Cümleten selamun aleyküm. Geçmiş bayramınız mübarek olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar beyler bana kuş hazırlamış. Kuşların hepsi hazır dedi. Buradan göstereyim. Arkadaşlar bunların hepsi hazır. Değil mi Ümit abi?
Ha, onlar hazır. Bir de iki tane de dışarıda var.
Tamam. Şöyle bir içeri sal görsünler birkaç tane taklasını. Taklattı da görsünler birkaç tanesini. Evet arkadaşlar sen kapıda dur hele. Bunlar hazır arkadaşlar. Buradaki kuşlarımızın hepsi hazır. Beyazlar number one. Beyler Ümit abinin bu beyazlar barabillerden değil. Onu söyleyeyim, haberiniz olsun. Bunlar barabillerden değil. Buradaki kuşların beyler şunların ve yerdekilerin beyler bir tarafları benden geçmedir. Değil mi Ümit abi?
Aynen.
Kuşların bir tarafları benden geçmedir. Beyler Ümit abi beyler çalıştığı için başka bir yeğenine bırakmış anahtarı. Yeğeni de fazla kuştan anlamıyor. Devamlı kaybedip kaybedip duruyor. Dedi bak bunlar hazır dedi, al götür. Bunların hepsi hazır arkadaşlar. Bunların hepsi hazır. Bunların hepsi hazır arkadaşlar. Hepsi. Beyazlar banko, kremler banko. Sadece idmanlayacaksınız arkadaşlar bu kuşları.
Evet.
Değil mi Ümit abi?
Evet.
Beyler idmanlayın, 15-20 gün uçmuyor dedi. Bugün dedi şu anda beyler işteydi, işten dolayı geldim buraya.
Evet.
Kendisi Ümit abi işten dolayı buraya geldi. Arkadaşlar şu benekli olanın beyler iki kardeşi onlar. Bir tanesi ben kendim aldım. Bir tanesi kendim aldım. Diğerini size vereceğiz.
Bu erkek.
Bu erkek olan mı? Namussuza bak ya.
Çok güzeller Levent. Bunlar çok güzel oynarlar. Çok güzel randımanlı oynarlar. Yalnız biraz antrenmanını verecek bunların.
Ümit abi kaç metre oynuyor bunlar? Kaç tane atlıyorlar?
Abi bunlar oynar oynar, çok oynar.
Kaç metre, kaç takla yaparlar?
Vallahi Levent ben sana bir şey söyleyeyim. Bak ben şu an bir 20 gündür biz bunları uçurmuyor. 20'ye hiç aşağı düşürmedi bunlar.
Metreleri?
Metreleri de işte yani elimizde metre yok, onu ölçmüyor ama tahminen bir 20-25 metre gidiyorlar yani.
Yani 20 tane hatta 25 tane giderler diyorsun.
Aynen aynen.
Değil mi?
Evet. Evet.
20 tane hatta 25 tane giderler. Böyle arkadaşlar kuşlar burada.
Beyler bunların hepsi hemen hemen kardeşler. Bunların hepsi hazır.
Yani bunlar antrenmansız dedik ama öyle hemen şey yapmasınlar. Kestim mi gider. Bak, bak kardeşler uçuyor bak Levent eniyor bak.
İniyor mu?
Bak bak enişine bak.
Beyler bir saattir bunu seyrediyoruz arkadaşlar.
Enmedi bile.
İndiremedi vallahi, yok şimdi indi. İndi. Antrenmansız beyler gitti bak nereye düştü bak. Ümit abi hızlı bir şekilde hemen onu kaldırma lazım.
Soruya düştü.
Kalkarsa şey olur. Isınmadan. Hemen dürt onu. Arkadaşlar Ümit abi kuşlara bakmaya gitti. Beyler. Arkadaşlar kuşlar gerçekten beyler elleri, ayakları, patileri, her şeyleri çok güzel. Beyazlar banko. Onu söyleyeyim. Onun altına imza atarım arkadaşlar. Bunlar barabillerden değil. Bilginiz olsun.
Ama kimse yok ki orada. Ha şuradan çıkacağım. Kapının üstünden atla.
Çok güzeller arkadaşlar. Kuşlara görün.
Orası boş.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir de inen var. 11. Böyle şu beneklinin karşısını kendim ayırdım. Onu söyleyeyim. Bilginiz olsun. Beyler üst düzey kuşlardır. Bunların kuşlar hepsi üst düzeyler. Söyleyecek kelime yok arkadaşlar. Kuşlar hepsi harikalar. Harikalar. Bir tanesi atmaca kuyruğunun yarısını almış şunun. Şu yavrunun kuyruğunun yarısı yok. Atmaca almış. Evet arkadaşlar. Bu dişi de 8-10 takla oynuyor arkadaşlar. 8-10 takla oynuyor. Şimdi indi. Bir saatten fazla uçtu. Taklası çoktur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Taklası çoktur. Bilginiz olsun. Kıymetli dostlarım, kuşlar üst düzeydir. Soru söylemedi demeyin. Beyler işlerinde bir tane sıktı olan yavru var. Onlar hangisi olduğunu bilmiyorum.
O şey Levent kırmızı boyalı.
Hangisi şu mu?
Yok ayağı değil. Kanadında olması lazım kırmızı boya.
Kırmızı kanadı kırmızı boyalı olan şu dipteki herhalde.
Ha dışarıda o dışarıda Levent.
Dışarıda mı?
Dışarıda.
Tamam. Arkadaşlar bunları buraya komple aldık.
Dışarıda. Bunların hiçbiri sıkta değil. Bunlar çatır çatır gidiyor Levent.
Evet Ümit abi kuşları aldık. Kuşlar hakkında sana şöyle güzel bir anlat kuşları Ümit abi.
Abi kuşlar şimdi ne anlatsak boş. Kuşlar üst düzey. Yani bir uçurucunun, bir besleyicinin arayıp da bulamayacağı kuşlar. Güzel kuşlar yani.
Anladım.
Anladın mı abi? Yalnız güzel uçuracak bunları. O kendi karar verecek yani.
Anladım.
Tamam Ümit abi, kuşları aldık. O salmaya getir, dolduralım bunları içine.
Ayağında benim markam var.
Arkadaşlar bir tane açamadığı yavru var, o da şu. O da şu boyalı olan.
Ama ha, onda İGF'nin markasıyla benim markam var.
Değil mi?
Onu karıştırmasın.
Yani alan arkadaşlar gerçi uçurabilirler. Beyler şu beleklerin bir tanesi kendim ayırdım, bir tanesi size veriyorum. Ümit abi doldur, at içine sana zahmet. Tek tek yakala.
Şey kapıdan çıkmasın Levent.
Üzme kuşları. Güzel güzel yakala.
Bu deminki uçan şey Levent.
Evet arkadaşlar, banko beyler. Banko sinekli sabun dişi.
Bu çok güzel abi.
Banko beyler. Alan arkadaşım çok güzel kuş uçacak. O kuş...
İstediği yere de uçursun yanı Levent. Yanlış vermeyek de bu. Bunlar Levent kapıyı kapatsana. Kurlarsa daha ne indirebiliriz ne de. Bu beyazları söyledin mi Levent?
Söyledim abi beyazları. Evet arkadaşlar, kuşları tek tek yakalıyoruz. Dur ben videoyu kapatayım ya. Evet arkadaşlar. Geldik kümese. Ümit abinin kümese geldik. Yine buradan seçim yapacağız, alacağız.
Posta yok mu sanki ben geldim lan? Vardı onlar yavrular zaten o şeylerden çıkanlar abi. Ne kadar kaçak gelmiş görüyor musun Levent? Daha çatıda.
Evet Ümit abi, yayını kapatıyoruz.
Tamam abi.
Sen bir şey söylemek ister misin?
Abi şimdi ben biraz reklamın peşindeyim. Biraz da arkadaşlar arasın. İşte abi senin kuşların güzel oynuyor. Bak bak kümeslere şöyle bir gezdir bak. Kuş kalmadı.
Biliyorlar artık beyler kuş kalmadı burada, görüyorsunuz, boşalttı komple.
Yani ha, kuş kalmadı. Bu kuşlar oynamasa bunlar gitmez mi Levent?
Hiç beyler biliyorsunuz 304 tane kuş var, kuş kalmamış arkadaşlar.
Çok çok Levent. Birer çift ikişer çift zorla bırakıyorum. Aa bak ayırdım oraya Levent bir tane. Vallahi adam ayırmışken resmini çektim, 3 sefer aradı beni. Abi bir daha göster kuşu, bir daha göster. <laughs>
Arkadaşlar yavru beyaz. Onu da 20 bin liraya satmış.
Evet.
20 bin TL vermiş. Arkadaşlar kuşlarınızı aldık. Ümit abi yayını sonlandırıyorum. Ben gideceğim çünkü
Tamam, herkese selam olsun abi. Alsınlar, uçursunlar.
beni arasınlar.
Yani ben arasınlar. Tabii arasınlar, arıyorlar da zaten arkadaşlara.
Aynen. Beni arasınlar.
Ayrıca teşekkür ederim, arıyorlar. Kuşlarımı seyrettiriyorlar bana, videolarını atıyorlar. Ben de böyle mutlu oluyorum abi. Kupa mupa onların olsun ya.
Eyvallah. Eyvallah abi. Sağ ol abi.
Evet.
Arkadaşlar akşam kuşlar yayında. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.